Aslında ne yaptık? Herkesi üniversite kapılarına yığdık. Ve bakın bugün iş gücü içerisinde ara eleman ihtiyacı artmaya başladı.
Hı hı.
Yani altın bilezik dediğimiz mesleklerde personel ihtiyacı doğmaya başladı. Çünkü herkesi bir kere 12 yıl okullarda tutma ihtiyacı duyduk. Evet, temel eğitim 12 yıl olabilir, zorunlu olabilir. Ama peki burada yani uyguladığımız bir başka yan, açık liselere kayan öğrenci oranımıza baktığımızda son yıllarda ne kadar artış olduğunu umarım siyasiler farkındadır. Ya da ortaokuldan sonra eğitim öğretimden uzaklaşan çocuklarımız neredeler acaba? İstihdamdalar mı? Başka bir yerdeler. Orada da soru işaretleri var. Biz bunu güncelleyebilirdik. İhtiyaca göre birey yetiştirme. Evet, üniversitelerimiz olacak tabii ki. Akademik personel ihtiyacımız var. Bilim dünyasına ihtiyacımız, beyaz yakalılar ama bir de mavi yakalılara ihtiyacımız var. Meslek liseleri memleket meselesi kavramından meslek liseleri toplama, yani kusura bakmasın kimse, çok özür diliyorum. Hiçbir yere yerleşemediği için ancak oraya kayıt yaptırılabilen öğrencilere dönüşür, öğrencilerin bulunduğu alanlara dönüşüldü. Ya da mesleki eğitim merkezleriyle birlikte iş dünyasına 14-15 yaşında çırak yetiştiren yerlere dönüştüler. Yani bakanlığın aslında bir bütün halinde oturup orta öğretimi, temel eğitimi, mesleki eğitimi ve sonrasında da akademik eğitimi planlaması gerekirken ne yazık ki hedeflenilen şey şu. Yani bir %10'u iyi eğitim alsın. Parası olanlar tabii ki bu milli eğitim sistemi içerisinde özel okulları tercih etmeye devam edecekler bu ekonomik krizlere rağmen, ama olmayanlar tabii.
Borçla harçla değil mi? Vallahi aileler gerçekten çok zor.
Belki de hepsi değil. Yani ki bizim içimizde bizim tabakadakiler şartlarını zorluyorlar ama hala bir kısmımız, yani bu ülkede şunu herkes kabul ediyor değil mi? Bu ülkenin en az %10'u 15'i çok zengin. Onlar yine oraları tercih etmeye devam edecekler. Arada kalan bir kısım borçla harçla götürecek. Kalanlar da, ki ben hala devlet okullarından yanayım bu arada.
Hı.
Yani parasız eğitim, parasız sağlık diyorum. Devlet okullarının bu kadar özel okullaşmanın nedeni de işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın uyguladığı politikalar değil midir? Geçen gün bir veri okudum. Yani neredeyse bazı illerde sayılar bazı bölgelerde kafa kafaya gelmiş özel okul ve devlet okul sayısında.
Hı.
O zaman burada bir ihtiyaç var. Veliler devlet okullarına güvenmediği için çocuklarını daha iyi eğitim alabileceklerini düşündüğü özel okullara gönderiyorlar.
Neden mesela bir şeylerden kısıp bir anne baba borçla harçla çocuğunu devlet okulu varken özel okula göndermeyi tercih ediyor? Belki sizin dediğiniz o %10'luk kesimi hani çok tartışmayız çünkü zaten parası var ve gönderdiğini varsayalım.
Evet.
Ama diğeri zor durumda olmasına rağmen kendini neden mecbur hissediyor? Bu çok büyük bir soru işareti.
Demek ki büyük bir sermaye var orada. O sermayeye yönelme adına da bu politikalar bilinçli işleniyor. Aslında bana kalırsa hani bunu başarabilse Milli Eğitim Bakanlığı üzerindeki ücretsiz eğitim hakkının birçoğunu herhalde Özel okullara devredecek. Neden bunu söylüyorum? Özel okullaşmanın bu kadar arttığı dönemde öğrenci başına verdiği teşviklerden sonra vazgeçip buna yeniden başlamasından hareketle söylüyorum. Bu öğretmen ihtiyacı bu kadarken atamayıp ücretli öğretmen çalıştırmaya ve aslında özel sektöre de bir mesaj vermeye devam etmesinden anlıyorum bunu.
Yakın zamanda bir atama oldu değil mi?
20 bin atama yapılacak. Yok yok, rakam açıklandı.
Olmadı. Olacak. Ha.
Takvim önümüzdeki günlerde açıklanacak dediler. Yani şapkadan yine tavşan çıktı.
Orada şeyler belli mi? Az önce söylediğiniz galiba kadro, yani hangi kadrolardan alacakları.
İşte ağırlıklı olarak sınıf öğretmeni, rehber öğretmenlik vesaire, din kültürü öğretmenliği ama mesela 300'lerde fizik, 350'lerde matematik, kimya gibi görünüyor.
Sınıf öğretmeni dediniz. Heh, tamam. Matematikte de bazı konular galiba müfredattan çıkarılacak.
Branşımda değil, konuşmayayım ama birbiriyle o bağlantılı konuların birisi çıkarıp diğeri kalıyormuş. Çok enteresan geldi bana.
Ya ama öyle de enteresan bir konu var.
Evet.
Tabii şimdi totalde de baktığımızda özetle aslında konuşmak istediğimiz bir yerde bir şeyler hatalı gidiyor. Zaten sürekli bir yenilik yapılması da bunu ayan beyan ortaya koyuyor. Demek ki bir şeylerin eksik olduğu düşünülüyor ki yeni yeni sistemler denenmeye çalışılıyor. Biz sonuç olarak doğruyu artık bulalım ve uygulayalım da bundan sonra değişimle değil sürecin iyileştirilmesiyle uğraşalım istiyoruz aslında. Bizim eğitim seviyesinde diğer ülkelerin standartlarına gelmemiz kalite olarak baktığınızda ve eğitimli iş gücü olarak baktığımızda aslında imkansız değil. Sorun sistem mi?
Çok mümkün tabii.
Bizim sayı problemimiz yok sanıyorum, değil mi?
Yani sorun şu Ayşegül Hanım.
Yetişmiş insan gücü problemimiz.
Vatandaş bunu istiyor da siyasiler, şu an iktidar sahipleri bunu istiyor mu? Yani bir kere bu ülkedeki yönetim şeklinin değişmesiyle birlikte aslında atanmış bakanların oraya gelmiş olması ve aslında her şeyi tek adam rejiminin belirliyor olması ya da onun belirlediği kadroların toplumla uzlaşıdan uzak halde bunları ortaya koyuyor olması temel sorun değil mi? Vatandaş istiyor, siz de ben de, yani İzmir'in kıyısında oturan da merkezinde çocukların iyi eğitim almasını istiyor.
Tabii kim istemez?
Tabii vatandaş bunu istiyor ama çocuklara iyi eğitim verme iradesini ortaya koyan bir siyasi anlayış var mı? Son 20 yıllık uygulamalara baktığınızda hayır. Hayır. Ne yazık ki.